Aha geldi. İki gözümün çiçeği.
Acıktım, acıktım.
Aha bu ne ya?
Anam benim acıktım.
Zıkkım ye, zıkkım ye, yavrum benim zıkkım ye.
Açık havada iyi gider. Zıkkım psikoloji.
Zıkkım bisküvileri.
Kız bu neydi şimdi? Bana video çekti, elime telefonu verdin. Bunu mu çektirdin?
Açık havada iyi gider zıkkım bisküvileri.
He?
Evet.
Gel bir daha söyle. Gel.
Bir daha yap bakayım.
Gel.
Geç bakayım.
Gel gel gitme oraya.
Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel.
Acıktım, acıktım. Anam benim acıktım.
Zıkkım ye, zıkkım ye, yavrum benim zıkkım ye.
Anam açık havada iyi gider. Psikoloji.
Zıkkım bisküvileri mis gibi.
<laughs> Kız, kız bu nasıl bir hareket? Bunlar ne ya?
Mis gibi geliyor.
Gel bakayım şöyle bir, bir gel şuraya karşıma geç bir dakika bir. Bir dakika dur. Sen öyle dur. Şimdi bir şey soracağım sana.
Ne?
Sen bu tip videoları şuraya geç, karşıma geç. Burada, orada dur şimdi, tamam, soru soracağım. Bu tip videoları YouTube'dan izliyorsun değil mi? Oradan mı gördün?
Aynen.
Nereden gördün peki?
TikTok'ta.
TikTok mu? Sen TikTok izlemiyorsun ki ama.
Arada görüyor.
Ha, YouTube Shorts. Oradan izliyorsun. Yoksa senin telefonunda, bizim telefonumuzda TikTok yok. Biz YouTube'cuyuz. Sen eski, sen var ya eskiden fenomendin biliyor musun? Güneş Eğleniyor diye bir kanalın vardı eskiden senin. O kanalında birçok kişi seni çok beğeniyordu. Tabi o zaman çok küçüktün, bebektin.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi bu sayfadaki ödevini de yapalım.
İyi hadi şimdi ödevini yapma zamanı. Hadi görüşürüz, bay bay. Kendine iyi bak, tamam mı babacığım?
Tamam.